Herkes bizi dinlesin, her zaman seninleyiz. Haydi Alanya! Dinlesin, herkes bizi dinlesin, her zaman seninleyiz. Haydi Alanya! Herkes bizi dinlesin, herkes bizi dinlesin.
Nasıl gerçeğe dönüşebileceğini görmek için toplandık. Alanyaspor sahada mücadele eden bir takım olmanın ötesinde siz gençlerin yanında
Bu proje bize uğurlu geldi ve takımımız yıllardan beri Süper Lig'de. Devam edeceğiz. İnşallah da Süper Lig'in gediklisi bir takım olarak kalmaya ve yolumuzda ilerlemeye devam edeceğiz, değil mi?
Ben öncelikle bugün burada gördüğüm manzara Alanyaspor ürünleriyle buraya çıkmanızı çok önemsiyorum. Öncelikle size bu imkanı sağlayan çok kıymetli annelerinize, babalarınıza teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Büyüklerin yapamadığını sizler yapıyorsunuz. Bir forma dahi Alanyaspor ürünü almayan kişiler kendilerinde söz hakkı var zannederekten vay efendim futbolcuları, vay kulübü, vay yönetimi eleştirirler ama üzerlerinde bir tane Alanyaspor ürünü bile almamışlardır. İşte o söz sahibi de, hak sahibi de sizlersiniz. Az önce müdürümüz söyledi. Bugün burada taraftarlardan sorumlu yönetim kurulu üyem Mehmet Ali Işık burada. Diğer taraftan Passolig ve türbün gelirleri ve bilet işlerinden sorumlu başkan yardımcım Fahri Gürses de burada. Müdürümün de söylediği gibi Passolig olanlar bir el kaldırsın bakayım. Passolig olanlar el kaldırsın dedim. Onlar anladılar. Evet. Olmayanlar da bu hafta çıkartıyor. Müdürümün de söylediği gibi bizim de sözümüzdür. Pazartesi hepinizi tribünlerde bekliyoruz. Siz küçük yaşlarda Alanyaspor'umuza gönül verdiyseniz, onların ürünüyle karşımıza çıktıysanız, biz de sizi orada, stadyumda, tribünlerde canı gönülden misafir etmekten onur duyacağız.
Gel oğlum. Nereye? Gel.
Gel bu tarafa.
Oo, bizim mi on üçte?
İmzaladın mı oğlum? İmzaladın mı? Dışarı. İmzalatan aşağıya. Hadi bakalım. Geç. Gel. Gel oğlum. Hadi. Kalem yok, kalem var. Oyuncunun kalemi var.
Bekle, bekle, acele
Hadi. Hadi. Aç. Hadi hangisini istiyorsun? Koreli mi istiyorsun?
Mücadele.
Gel. Bu taraftan. Bu tarafa gel. Aktu gelin. Gelin.
Çek bu çocukları. Çocuklar torpilli. Ha?
Dön bu tarafa hemen kızım. Burayı boşaltır mısın?